I C T Medya T V'den herkese günaydın kıymetli izleyenler. Ben Aybüke İnce. yirmi dokuz Aralık Perşembe sabah gündemiyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün saat on dörtte Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde bir milyon İstihdam Projesi Kamuoyu Bilgilendirme Programı'na katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kamuoyunda emeli, emeklilikte yaşa takılanlar olarak bilinen düzenlemeye ilişkin detayları paylaştı. Buna göre herhangi bir yaş sınırı bulunmayacak düzenlemeyle iki milyon iki yüz elli bin vatandaş emekli olabilecek. Tesla'nın hisseleri iki bin on sekizden bu yana ilk defa bu kadar uzun süre üst üste düştü ve iki bin yirmi ikide toplamda yedi yüz yirmi milyar dolar kayıpla şirketin piyasa değeri üç yüz kırk beş milyar dolara geriledi. Musk, Bill Gates'e güvenmediğini belirterek Mayıs ayında bir tweet dizisiyle Gates'in Tesla'ya karşı bir virgül beş ila iki milyar dolar değerinde açığa satış pozisyonu olduğunu paylaşmıştı. TikTok'un A B D Temsilciler, Temsilciler Meclisi'ne ait ve meclis tarafından yönetilen tüm cihazlarda yasaklandığı duyuruldu. Meclisin İdari İşler Müdürü'nün tüm milletvekillerine ve personele gönderdiği e-postada TikTok'un bir dizi güvenlik sorunu nedeniyle yüksek riskli olduğu, bu nedenle cihazlardan silinmesi gerektiği belirtildi. SpaceX yenilenmiş fifty four Starlink uydusunu da yörüngeye fırlattı. Hubble Uzay Teleskobu sarmala benzeyen yeni bir galaksi keşfetti. I C T Medya T V'de sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetinde yeniden görüşmek dileğiyle mutlu günler.